Sizlerle Fortnite oynuyoruz. Ama bu videoda Fortnite oynuyoruz. Yeni çekilmiştiğini söylemiştim size. Ne gidelim? Aslında PUBG'nin abisi bu. Bu PUBG'nin abisi arkadaşlar. Yani şimdi o zaman gitmeye başlıyoruz. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. PUBG biliyorsunuz, Fortnite biliyorsunuz. Like atın. Abone olmayı unutmayın. Zili çalmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim o zaman. O zaman şimdi oynuyorum. Fortnite oynuyorsanız mod da var. Yorumlara yazıp mod, abi mod oyna yazabilirsin. Yani mod oynamayayım bilmiyorum. Aslında. Ama arkadaşlar öldüm, artık birisi beni kurtarmak zorunda. Acaba ne yapacağız? Şimdi arkadaşımızın yanına gidiyoruz. Arkadaşımız onu öldürüyor. Öldüremedi sanayım. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar öldük ya. Ne yapacağız? Baba sakın kapatma, kapatma, kapatma. Arkadaşlar geç diyelim. Şimdi hala. Anne sakın. Arkadaşlar evet. Arkadaşlar birazcık geciktim konuşmaya. Arkadaşlar bu mu öldürmüş arkadaşımı bilmiyorum. Ne zaman geçeceğiz acaba?
Baksana sallanıyor. <coughs> Arkadaşlar, Battle Pass'i biliyorsunuz. Onu birileri yapmıştı ya Battle Pass'i. Ben de almaya çalışıyorum Battle Pass'i. Arkadaşlar. Videoya kaç like gelecek acaba arkadaşlar? Tamam. Like atmayı şu. Aman la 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 la. Arkadaşlar gidiyorum yukarıya. Şimdi neye gidelim? Arkadaşlar şimdi neye gideceğiz? Acaba? Bilmiyorum neye gideceğimizi. Fortnite'ı biliyorsanız bana bir taktik yazın. Daha güzel oynayayım, birinci olayım. Daha şimdi beceremiyorum. Becermek istiyorum ya. Baya bir kere birinci olmak istiyorum. Ama hiç olamıyorum. Arkadaşlar. Hiç olamıyorum. O zaman çok üzülüyorum olamadığım zaman. Şu suyu içelim. İçtik. Yukarıda bir mi var diyecektim. Hazine varmış. Arkadaşlar. Arkadaşlar nereye gidelim acaba şimdi? Hı. Aa! Arkadaşlar ben motor sevmiyorum ya. Git.
Arkadaşlar ses nereden geldi? Şu payayı alalım arkadaşlar. Aa. İşaretlediğim yere gidiyorum arkadaşlar şimdi. Ay! Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi zorlanıyorum ya. Oynamayı. Adam gelince oynayamıyorum. Adamı da öldüremiyorum pompalıyla. Çok zor oluyor. Şu karlı yere gideceğim. Ama gidemiyorum adam geldiği için, yeter. Arkadaşlar, hayır, hayır arkadaşlar. Artık arkadaşım yeter. Arkadaşlar şimdi bizim adamı izleyeceğiz sanırım. Onu izliyoruz. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Bay bay.